Abidin Biter bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Dersim'in Ovacık ilçesine bağlı Burnak köyünde dünyaya geldi. İlk ve orta eğitimini Ovacık'ta tamamladı. Müziğe küçük yaşlarda ilgi duyan Abidin Biter Karadeniz Teknik Üniversitesi Fatih Eğitim Fakültesini bitirdi. Babası Hıdır Biter'in kendisine aldığı bağlama sayesinde içindeki müzik sevgisi gelişir. Üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul Gazi Osman Paşa'da öğretmenliğe başlar. İlk albümü olan Türkü Gözlüm'ü binbir emekle müzik piyasasına sürmeyi başarır. Bu albümden sonra geniş kitleler tarafından tanınan sanatçı ikinci albümü Ertelendi Mi ve üçüncü albümü olan İsyan ile müzikseverlerin karşısına çıkmıştır. En çok sevilen şarkılarından biri ikinci albümünde yer alan Türkü Gözlüm ile genç müzikseverlerin hayranlığını kazanmıştır. Halk müziği sanatçısı Arzu Şahin ile evli olan sanatçının bu evliliğinden iki oğlu vardır. Birçok konser ve etkinlikte sahne alan Abidin Biter müzik kariyerine sevilen eserleriyle devam etmektedir.